Merhabalar. Bugün sizlerle yumurta rezervi, yani bayanların gebe kalabilmesinde çok önemli bir rol oynayan yumurta rezervi konusundan bahsedeceğim. Bize başvuran hastalarımızda yumurta rezervinin değerlendirilmesinde çeşitli parametrelere bakıyoruz. Bunlardan bir tanesi adet döneminde yaptığımız ultrasonografi eşliğinde yapılan yumurta sayımıdır. Burada yumurta sayısının yeterli olduğu hastalarda güzel bir rezerv olduğundan söz edebiliriz. Onun dışında adetin 2. ila 3. günleri sabah aç karnına bakılacak olan FSH, LH, östradiol tahlilleri önemli rol oynamaktadır. Bunlara ek olarak çok fazla kullandığımız, çok kullanmayı sevdiğimiz antimüllerian hormon tahlili yer almaktadır. Bu tahlil adetten bağımsız herhangi bir siklus gününde yapılabilmektedir. Günün herhangi bir saatinde yine yapılabilme kolaylığı sağlayan bir testtir. Yumurta rezervinin değerlendirilmesinde FSH, LH, östradiol tahlilinden daha değerlidir. Sağlıklı günler.